Bugün Oğuz Kaan Kolejlerinde 2018 yılı içerisinde sunmuş olduğum siber zorbalık, yaygınlık, risk etkenleri ve önlemek için ebeveynlerin yapabilecekleri ile ilgili sunumumu sizlerle paylaşmak istemekteyim. İlk olarak akran zorbalığını tanımlamak, akran zorbalığının ulusal ve uluslararası araştırmalara göre yaygınlık ve risk etkenlerini bildirmek, bu zorbalık biçiminin çocuk ve ergenlerin ruh sağlığına etkilerini tanımlamak, ardından siber zorbalıkla ilgili tanımlara geçmek, son olarak da ebeveynlerin yapabilecekleri ile sunumumu bitirmek istemekteyim. Akran zorbalığı bu alanda oldukça tanınmış Olweus'un tanımına göre bilinçli olarak zarar verme amaçlı saldırgan davranışların tekrarlayıcı bir biçimde gerçekleştirilmesi ve bu etkileşim içerisindeki zorba ve mağdur arasında fiziksel ve psikolojik güç eşitsizliği ile karakterizedir. Yani zarar verme amacı tekrarlama ve eşitsizlik akran zorbalığının tipik özellikleri arasındadır denilebilir. Gökler akran zorbalığını farklı biçimlerde sergilenebileceğini vurguluyor. Zorbalık doğrudan ya da dolaylı olabilir. Ad ya da lakap takma, dışlama, alay etme, aşağılama, korkutma, söylenti veya dedikodu yayma, mal veya eşyalarına zarar verme veya alma, fiziksel şiddet ve psikolojik baskı biçiminde olabilir. Genel olarak erkeklerde doğrudan, kızlarda dolaylı zorbalık biçimlerinin daha sık görüldüğü bilinmektedir. Çocuklar akran zorbalığı ve ilişkili davranışları yaşantılamalarına göre farklı gruplara ayrılabilir. Bu gruplar zorbalar, mağdurlar, diğer adıyla kurbanlar, hem zorba hem mağdur olan bireyler ve zorbalık eylemlerine karışmayanlar biçimindedir. Zorbalar da kendi içlerinde pasif veya aktif zorbalar olarak ayrılabilir. Pasif zorbalar zorbalık eylemini başlatmasalar bile bir kere başlatıldığında bu eyleme seyirci veya cesaretlendirici olarak katılabilirler. Yine bazı çocukların akran zorbalığına doğrudan katılmasalar bile zorbalığı savunabileceklerini görüyoruz.
Hem zorba hem mağdur olanlar, araştırmalara göre akran ilişkileri en sorunlu olan gruptur. Akranları tarafından reddedilme ve yalnızlık sıklığına göre en kötü durumda olanların zorba mağdurlar, ardından mağdurlar, ardından zorbalar ve en iyi durumda olanların da bu etkileşime karışmayan çocuklar olduğu bildirilmiştir. Yine zorba mağdurlar akademik başarısı en düşük olan çocuk grubudur. Akran zorbalığı sıklıkla erkeklerde görülmektedir. Kız çocuklara göre daha yaygın olmak üzere ve akran zorbalığı yaşla birlikte azalabilmektedir. Olağan akran çatışması ile akran zorbalığı arasındaki farkları tekrar vurgulamak istiyorum. Güçler arası dengesizlik, tekrarlayan ve süreklilik gösteren davranışlar, kasıtlı, amaçlı eylemler ve burada fiziksel ve veya duygusal, sosyal olarak zarar verme akran zorbalığının tipik özellikleridir. Hem ulusal hem uluslararası araştırmalarda yaşam boyu akran zorbalığının yaygınlığı çocuklarda 10'da 1 ile 5'te 1 arasında bildirilmektedir. Olanlar şeklinde sınıflanabileceğini görmekteyiz. Akran zorbalığı için çocukla ilgili olan risk etkenleri düşük akademik başarı, yalnızlık, akran reddi, dürtüsellik, saldırganlık, duygu tanıma ve ifade etme zorluğu, iletişim zorluğu, düşük benlik saygısı gibi faktörleri içermektedir. Ailesel faktörler kaotik, parçalanmış aile ortamını, sorunların çözümü için şiddetin desteklenmesini ve iletişim sorunlarını içerirken, ebeveynlerin kendilerinin ruhsal sorunları, düşük eğitim veya sosyoekonomik düzeyi, ihmalkar tutumlar ve disiplinle ilgili tutarsız yaklaşımlar da yine ebeveynlerle ilgili risk etkenleri arasındadır. Akranlar için sorun çözümü için şiddeti pekiştiren akran gruplarını, akademik başarısı düşük ve okul sorunları yaşayan akran gruplarını risk etkenleri arasında sayabiliriz. Akran zorbalığı ayrıca daha büyük ve kalabalık okullarda öğretmen başına düşen öğrenci sayısının çok fazla olması ile ve okul ortamının yapılandırılmamış kuralların ve yaptırımların net olarak belirlenmemiş olması ile de ilişkilendirilmiştir. Peki akran zorbalığı çocuk ve ergenlerin ruh sağlığını nasıl etkiler? Akran zorbalığı sadece mağdurların değil, zorbaların da ruh sağlığını olumsuz olarak etkilemektedir. Mağdurlarda benlik saygısında düşme, kendine güvensizlik, kaygı ve korkularda artış, okula devamsızlık, akademik başarısızlık, okul fobisi, hatta uç durumlarda depresyon görülebilir.
Zorbalarda ise şiddetin bir sorun çözme yöntemi olarak pekiştirilmesi, sorunlu akran grupları ile özdeşleşme, okula devamsızlık, akademik başarıda düşme ve davranım sorunları sık olarak görülen etkiler arasındadır. Peki siber zorbalık nedir? Siber zorbalık, akran zorbalığının sosyal medya ve internet üzerinden gerçekleştirilmesine denmektedir. Yani yineleyici, zarar verme amacı olan, taraflar arası gerçek veya algılanan eşitsizlik içeren etkileşimlerin internet, tablet, telefon, sosyal ağlar ve benzeri iletişim araçları aracılığıyla gerçekleşmesine diyebiliriz. Örnekleri neler olabilir? Nedensiz yere grup sohbetinden atma, telefonla gizlice istenmeyen fotoğrafları çekme ve paylaşma, aşağılayıcı, utandırıcı sayfalar hazırlama, e-mail, SMS ve benzeri yollarla aşağılama, tehdit, alay, taciz, şiddet mesajları yollama, kişisel sayfalara ve bloglara aşağılayıcı, tehdit edici mesaj ve resimler bırakma, uygunsuz görüntüleri internette paylaşma, sanal ortamda dedikodu, ısrarla arama, konuşmaları kopyalayıp başkasına yollama, resimler üzerinde oynayarak paylaşma, farklı kimliğe bürünerek iletişim kurma ve iletişim sonucunda elde ettiği bilgilerle manipülasyon gibi yollarla siber zorbalık gerçekleşebilmektedir. Siber zorbalığın karakteristik özellikleri arasında anonimliğini, belirli bir zaman ve yerle sınırlı olmamasını, denetimin mevcut olmamasını, internetin herkese açık erişimi ve uzun süreli hafızasını sayabilmektedir. Siber zorbalık insani boyutu içermediği için ya da daha az içerdiği için mağdurun sıkıntısı daha az fark edilebilmektedir. Bazen tepkisel saldırganlık biçiminde yaşanabilmektedir. Olaya şahit olanların belirsizliği, fark edilmesinin zorluğu kendine özgü özellikleri arasında. Siber zorbaların genellikle kurbanla aynı okuldan veya sosyal çevreden olduğu bildirilmekte. Siber zorba yapılan araştırmalara göre vakaların 1/3'ünden fazlasında kurbanın okul arkadaşı iken 1/3'üne yakın internetten tanıştığı biri olabilir. %12 civarında okul dışı bir ortamdan tanış iken %12'si tanımadığı bireyler tarafından gerçekleştirilmektedir. 2018 Amerika Siber Zorbalık Araştırması'na göre Amerikalı ergenlerin yarısından fazlası siber zorbalık mağdurudur. 1/3'ü siber zorbalığın tehdit edilme biçimini yaşamış, 1/4'ü tekrar tekrar bu etkileşime maruz kalmış iken bu ergenlerin ebeveynlerinin sadece 6'da 1'i bu sorunun farkında olarak bildirilmiştir. Siber zorbalığa uğrayanların yaklaşık yarısında benlik saygısı düşerken 5'te 1'inde kendine zarar verme düşüncelerinin ortaya çıkabildiği bildirilmiştir. Ülkemizde yapılan araştırmalara baktığımızda bu alanda ilk çalışmaların 2008'de başladığını görüyoruz. Ardından 2019, 2011, 2012'de farklı ortamlarda çalışmalar yapılmış. Eldeki verilere baktığımızda siber mağduriyet yaygınlığının tanıma göre, örnekleme göre, yaşa göre değişmekle birlikte %6-30 civarında, siber zorbalık yaygınlığının da %8-36 civarında değiştiğini söyleyebiliriz. Amerika'da ve diğer ülkelerde yapılan çalışmalara baktığımızda düzenli ve yoğun internet kullanan ergenlerin özellikle siber zorbalık açısından risk altında olduğunu ve bu siber zorbalık mağdurlarının da oldukça düşük bir oranının erişkinler veya ebeveynlerle yaşadıklarını paylaştığını görüyoruz. Hem ulusal hem uluslararası çalışmalara göre siber zorbalık özellikle ilköğretim 8. sınıfta ve lisenin ilk yıllarında artmaktadır. Siber mağduriyet özellikle 6. sınıftan itibaren gözlenmektedir. Yine olağan zorbalık biçimlerinde olduğu gibi siber zorbalık da erkeklerde daha sıktır. Ancak özgüveni düşük, arkadaş ilişkilerinde sorun yaşayan kız ergenlerin siber zorbalığın etkilerine daha hassas olduğu da bildirilmiştir. Genel olarak akran zorbalığı için saydığımız risk etkenleri siber zorbalık için de geçerlidir. Ancak günde 3-5 saatten uzun süre düzenli internet kullanımı, sosyal ağ amaçlı net kullanımı, kendine ait bilgisayar, tablet, akıllı telefon varlığı ve bu araçları kullanım sırasında ebeveyn süpervizyonunun yokluğu ya da yetersizliği, zayıf aile bağları, iletişimi ve duygusal ilişkileri, okul ortamını, akademik ortamı olumsuz olarak algılamak, dürtüsellik, depresyon ve saldırganlık siber risk etkenleri olarak bildirilmiştir. Ek olarak siber zorbalığı pekiştiren çevre, düşük özgüven ve yalnızlık ve sorumlu internet ve sosyal ağ kullanımı için modelleme ve eğitimin yapılmaması da risk etkenleri arasında sayılabilmektedir.
Peki siber zorbalık çocukları nasıl etkilemektedir? Siber mağduriyet ile benlik saygısı azalmakta, okul fobisi artmakta, okula devamsızlık, sosyal izolasyon ortaya çıkabilmektedir. Uç durumlarda depresyon görülebilir. Siber zorba ile siber mağdur arasında yaş farkının daha belirgin olduğu durumlarda zorba birey erişkin ise süreyen bir şekilde psikolojik manipülasyonlarla zorbalık gerçekleştiriyorsa mağdurların daha çok etkilendiği saptanmıştır. Siber zorbalığı nasıl önleyebiliriz? Halk sağlığının diğer alanlarında olduğu gibi siber zorbalık içinde birinci, ikinci ve üçüncü basamak koruyucu önlemler sayılabilir. Siber zorbalığın önlenmesi için birinci adım farkındalıktır. Görece eski bir veri olmakla birlikte Ipsos Araştırma Şirketi'nin 2011 yılı Kasım ayında 24 ülkede yaptığı bir çalışmayı sizlerle paylaşmak istemekteyim. 24 ülkede 6502 ebeveyn ile yapılan taramada ülkemizde çocukları siber zorbalığa maruz kalan ebeveynlerin sadece %5'inin durumun farkında olduğu saptanmış. Aynı dönem Güney Afrikalı ebeveynlerin %10'u, Amerikalı ebeveynlerin %15'i, Suudi Arabistan vatandaşı ebeveynlerin %18'i siber zorbalığın farkındaymış. Demek ki farkındalığı artırmak faydalı olabilir. Önemli bir seçenek, internet ve sosyal medya kullanımını tamamen yasaklamak yerine çocukların internet ve sosyal medyayı sınırlı, etik ve sorumlu bir şekilde kullanmaları, kendilerini sanal zorbalık ve taciz yöntemlerine karşı korumaları için ebeveyn rehberliği faydalı olabilir. Yaşlara göre internet kullanımı ve risklerin farkında olmak önlem almayı kolaylaştıracaktır. Günümüzde 7 yaşından itibaren çocuklar internet kullanımına başlamaktadır. 7-10 yaş arası ilkokul çağı çocuklarında daha çok oyun oynama, içerik görüntüleme, belki internet üzerine ilk arkadaşlık kurma girişimleri görülebilir. 10-13 yaş arası internet kullanımı giderek daha sosyal hale gelmektedir. Her ne kadar çeşitli sosyal medya araçları 13 yaş altı çocukların üyeliklerini engellemek için çeşitli önlemler geliştirmişse de yine yapılan çalışmalar 9-12 yaş arası çocukların neredeyse yarısının sosyal medyada bir profilleri olduğunu göstermiştir. 13-15 yaş arası ergenlik dönemi dürtüselliğin, sınırları zorlamanın, risk alıcı davranışların görüldüğü bir evredir. Bu evrede internet ve sosyal medya kullanımı riskli davranışları daha da sorun getirebilmektedir.
Ebeveynler çocuklara bilgi vererek ve model olarak nasıl yardımcı olabilir? Örneğin gizlilik, şifreleri paylaşmak arkadaşlığın gücünü veya sağlamlığını sınamak için bir yol değildir. Paylaşımları düşünerek yapmak, sosyal medya ve internet kullanımı hakkında bilgi sahibi olmak ebeveynler açısından faydalı olabilir. Çocuklara siber zorbalık ve zorbalık kavramları hakkında bilgi vermek, zorbalığa maruz kaldığında yapabileceklerini aktarmak faydalı olacaktır. Zorbalığa maruz kalındığında karşılık vermemelidir. Kişiyi, yani zorba bireyi sosyal ağ üzerinden engellemek en faydalı müdahalelerden ve adımlardan biridir. Ve olay hemen güvenilen bir erişkine anlatılmalıdır. Mümkünse günde 3 saatten az net ve sosyal medya kullanımı ve ebeveyn gözetiminin sağlanması önerilir. Burada gözetimin yasaklama olmadığını tekrar vurgulamak isterim. İkinci, üçüncü basamakta zorbalıkla ilişkili olabilecek belirtileri tanımak iyi olabilir. Bir çocukta ani gelişen güvensizlik, okula gitmekten kaçınma, akademik başarıda ani değişimler, eve kapanma, nedenini saptayamadığımız ağrılarının olması, ani değişen arkadaşlıklar, akıllı telefon, internet ve sosyal medya kullanımı ile ilgili konuşmaktan kaçınma, bu kullanımı gizlice saklayarak yapmaya çalışma, kullanımlar sonrası duygularında ani değişiklikler olması zorbalıkla ilişkili belirtileri kapsayabilmektedir. Üçüncü basamakta ne yapalım? Bir olay yaşandığında, çocuğunuz bu olayı sizinle paylaştığında soğukkanlı bir şekilde tepki vermek, çocuğunuzu suçlamamak, bilgi verdiği için onu övmek, okul ve öğretmenleriyle bu olayı tekrarlamamak için görüşmek faydalı olabilir. Önlemenin farkındalıkla başladığını tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. İlginiz için çok teşekkür ediyorum.